Kozmetik jinekoloji son yıllarda özellikle genç kızlarımızda çok talep olan bir e, ameliyat. E, bu işlemlerde öncelikle e, iç dudakların küçültülmesi işlemi en çok rağbet gören e, bir e, ameliyat türü. E, bu e, işlemler nasıl yapılıyor? Hastane ortamında ortalama bir saatlik süren bir işlem. E, kişiye özel e, bir uygulama. E, önce, öncelikle tabii muayene ediyoruz dıştan bakarak ve e, dudakların simetrisinin sağlanması, klitoris üzerinde fazla yapıların olup olmaması, bunlar değerlendiriliyor. E, şimdi klitoristeki yapılar eğer alınmazsa, sadece iç dudaklar düzeltilirse orası penis gibi çıkıntı şeklinde kendini gösterebilir. O yüzden ona çok dikkat ediyoruz. E, mutlaka e, iç dudak estetiğine, labioplastiye, klitoral hudoplasti dediğimiz klitorisin üzerindeki fazlalıkların alınması işlemini eklemek durumundayız. Yani yüzde doksan üzerinde bunu birlikte yapmak durumundayız. Bu yapılmadığı takdirde kötü sonuçlarla hastalar bize, dışarıda yapılmış hastalar gelebiliyor. Yani buna dikkat edin arkadaşlar. Bir diğeri de perine bölgesi. Ee, yine perine dediğimiz bölge e, vajina ile e, makat arasında olan bölge. İç dudaklar alınıyor, orası unutuluyor. O zaman o bölgedeki yine deri çıkıntıları kalabiliyor. O yüzden aslında bütünlüğü olan bir işlem. Yani baştan aşağıya kadar klitoris, iç dudaklar ve perine bölgesinin üçlü olarak değerlendirilmesi ve ona göre bir işlem yapılması en uygun çözüm oluşturuyor. Ağrı acı yok. Sonrasında hafif ağrı kesicilerle hastalarımız üç dört gün sonra günlük hayatlarına devam edebiliyorlar. Bir miktar ödemleri olabiliyor ilk hafta içinde ama sonrasında ortalama bir bir buçuk ay sonra zaten son görünümüne kavuşuyor. Neden önemli? Hastalarımız özellikle genç kızlar ve evlenmek üzere olan kızlarda en çok gördüğüm kaygılar var. İşte büyük olmasının verdiği fiziksel sıkıntılar var. Çok sık enfeksiyon geç, geçirmeleri, işte nemli kalması, özellikle tayt ya da bikini giydiği zaman dudakları dışarıya doğru taşıyor olması gibi fiziksel sıkıntılar var. Bir de psikolojik olarak görünümünden rahatsız olan hastalarımız oluyor. Bu ikisinde de çok konforlu bir durum sağlanıyor işlemden sonra.